Bugün Evet arkadaşlar, bugün tıraş sırası bende. Ahmet abim sağ olsun tıraş etmeye geldi. Biz de tıraş olacağız. Bayağı bir değişim olacak. Başlayalım. Dön saçımı. Ama harbi uzamış ya Ahmet abi.
Aynen.
Mennan gel sen de dön. Normal.
Çeksin.
Tamam.
Ahmet çok yakından dönme istersen.
Dönsün, bir şey olmaz ya. Düzleme yapmayacağız. Direkt atacağız. Sağlıklıca yap yeter. Ama harbi uzamamış mı dayı saçın?
Uzamış evet.
Hmm. Ense nasıl yapılır izleyin. İyi seyirler. Bir ay geçti değil mi? Ben bayramda mı tıraş olduydum?
Bayram mıydı?
He, bayramdan önceydi hatta değil mi dayı?
Bilmiyorum valla.
Bayramdan <laughs> önceydi. Doğru doğru. Hatta kısaltmıştık hatırlıyorsan.
Hmm, tam kısaltmıştık.
He, ben senin oraya geldiydim hatırladım.
Doğru doğru. Yok burada kısalttık.
Burada mı kısalttık? Allah Allah. He doğru diyorum, burada kısalttık.
Düzlenmeyecek Alem, hiç kapatmadan çekiyorum.
He. Şimdi kapat. Makas da ufak ha değil mi?
Çok ufak.
Hmm.
Daha büyüğü olabilirdi.
Bunun daha büyüğü olsa nasıl yapılır acaba?
Yok abi ya, bağ makası gibi.
<laughs> Aynen. Geçi kırpan ya, kocaman makas. Ama bak dikkat et, herkes büyük makasa geçiyor ha.
Birazdan görürsün nasıl tıraş olduğunu Ali. Büyük makasla.
Değil mi diyor?
<laughs> Aynen.
Şu an merak da etmiyor değilim ha. Kaç inçti bu? sekiz inç mi?
sekiz inç.
sekiz inç. Allah Allah. Bu makasla da adamın saçını bir saçı kesesin geldi ki. Vurdukça vur, vurdukça vur.
Makasın boyu taraktan büyük.
Hmm.
Bir kere.
Eyvallah.
Çok keyifli ya.
Hmm. Neyse benimki de gelsin de bak sen tıraşlarından sonra.
Yok lan. Lan bunlar hırsız.
Bak öyle cart.
Lan bunlar hırsız lan.
Kulağımı çok açmıyor ya dayı. Değsin kulağıma yani. Ama güzel uzadı. Tam istediğim gibi üstünü tarıyorum şu an.
Lan var bak gelsene Bodrum'a. Şöyle müsait dolu
Ha böyle çok iyi. Allah Allah. Allah Allah. Sanat izleyin, sanat. Kulağım da küçük mü neci? <laughs> Bak şimdi burayı çektin ya. Gel bir de öbür tarafa. Düzlenmiş hali. Yakında bu da moda olacak. Bir tarafı uzun, bir tarafı kısa. Çok yakında yani.
Abi bilmiyorsun burayı da orası da varmış. Yok yok, o kadara gerek yok ya. Öyle ha tamam, kurban olur ama öyle berber sandalyeler falan gerek yok. Tamam şöyle de şimdi
Tamam.
yemek.
Bence güzel oldu. Bence bayağı başarılı oldu. Video kanalda. İyi seyirler.